Beyler gruba gelin.
Tabi biz gruptayız zaten.
Gruba gelin. Gruba gelin.
Tabi biz gruptayız.
Kanka bizim gruba gelin, komedi, şamata her şey var mevcut.
Ne diyorsun?
Gidelim mi?
Bilmiyorum ki.
Gelin gelin kanka gelin.
Kanka takımdan konuşuruz ya olsun.
Ban var ban. Jet'in banı var.
Aa.
3 plays biz, gelin oğlum.
Ne yapalım?
Gidelim çıkarız sonra ya.
Tamam.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Kim abi?
Bir niye buzarsın ya orospu çocuğu?
Bir düşman kaldı.
O da burada. Kapat lan o bilgisayarı. Sana bir yürümen gülüm.
Şakir eğimine sokayım.
Çık oradan.
Oha oha 6 can.
Ha videoyu alacak mısın sen? Ha?
Ağlama lan. Oğlum ağlama lan. Ananı sikeyim.
Geldim.
Öldüm.
Ben sana dedim ama.
Gelin gelin gelin.
Düşünmedim ya gerçekten.
Geldim geldim.
Ben sana dedim ama.
Ağzına sıçayım. 98 10.
Oğlum bunlar bu kadar mal mıydı amına koyayım ya? Yine
Oğlum niye bize bomba atıyorsun?
Kanka siz oradan hızlı geçsiniz yani. Ben öyle bir şey yapmayacağım.
Çocuk kör attı, görmedim ya.
Oo çok iyi vurdu.
Kanka niye bize bomba?
Selam aleyküm. Aleyküm selam. Siz oradan çok hızlı geçtiniz normalde adamları atacak.
Azlette yakalandım.
Kanka bize neden bomba attın?
Ha yarak kafa.
Kanka bize niye bomba attın?
Az gideceğim.
Kanka kuruyorlar.
A kuruyor.
Kuruyor kuruyor A
kuruyor. Akuri kuri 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 akuri akuri.
Ha? Yok olsa kirlidedir amına koyayım.
Short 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 Ahmet short Ahmet short short.
Tamam ben de tişörtteyim.
Short short Ahmet Ahmet short short Ahmet Ahmet. Önünde Ahmet.
Atla lan.
Ahmet.
Ayakta kalan son.
Ya nasıl görmeden vuruyor bu çocuğun piçi? Short tişörtte.
Bir düşman kaldı.
Ya senin aklını sikeyim ben ya.
Hadi bakayım.
Ay arkadaş gözümün içimde bitmiş bir gaz vardı da.
Bebeğe gidiyorum.
Ya senin aklını sikeyim ben ya.
Kanka ben de.
Ne yapıyorsun amına kodum robotu?
Ha buradalar. Buradalar.
Kim pinge bak.
Vurun şunu, vurun abi vurun. Helal.
Lan neredeyim ben?
Ölmüyor lan.
Ben öldürdüm.
Adamın üstüne sıkıyor.
Adama bir tane vuramadım.
Vallahi ya Spike burada Aliko.
Sessiz ağlar gibisin vay aman.
Duydum ki bensiz yanan gibisin.
Duydum ki bensiz.
Duydum ki ben malım. Arkadaşlar lütfen A'ya Çanakkale savunması bekliyoruz hadi.
Burada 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 burada. Burayı burayı burçi ezbirçi oldu burçi. Reyna öldü ya.
Dolduruyorum.
Allah rahmet eylesin.
Ayakta kalan son.
Ya nasıl vuruyor be orospunun çocuğunun piçi piçi ya.
Sakin ol bebeğim, daha ben ölmedim.
<laughs> O nasıl küfür ama.
Arkadaşlar hileyi açayım mı?
Yok oğlum ya, ne
Aç aç.
Yağmacı var bizde, yağmacı.
İşte Ejder Vandal var mı?
Bak açıyorum ha.
Yok, yağmacı var bizde, yağmacı.
Yağmacı atabilir misin?
Gel atayım.
Bakın hileyi bugün indirdim, açıyorum ha.
Aç kanka bakalım güzelse bize de ver.
Atmazsan adam dersin ama.
Bir dakika açıyorum. Bak sesi bile gelecek
Aç da açmazsa adam değilsin.
Oğlum alsana.
bak.
Tamam sus Aliko.
Açıyorum.
Aç.
Tıkış. Açtım abi.
Öylesin.
Aa duydum.
Ben silahsız kalıyorum lan.
O da oradaydı.
At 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 oraya. Sol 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 at oraya,
La
Arkamda orospu çocuk.
at oraya.
yarram. Aldım ya sana silah.
Bana kimse almadı kardeşim silah.
Ben sana aldım lan yarram.
Vallahi almadın.
Kim istedi, kimi aldım ben?
Ayakta kalan son oyuncu.
Siktir bu nasıl bir şey?
Ben hileyim açtım bir dakika.
Ben almam.
Tamam.
Sen bu oyunu al.
8 canlı hile.
Gel beni evden al ama ha.
İzle. Bak bak nasıl kilitlenecek şimdi bak bak.
Hiç beni evde.
Bak böyle geliyor şu anda.
Aha ben sana bu kadar diyorum.
Şu an kilitlendi bak.
Hadi.
Rrrr.
Tek tabanca.
Ananı gibi harbiden varmış lan.
<laughs>
Harbiden buradayım ya. <laughs>
Bizim niye paramız yok biliyor musunuz?
Kes lan sen de.
Az burçi mi?
Bizim niye paramız yok biliyor musunuz?
Canı.
Niye yok niye?
Çünkü Türkiye serverındayız. Dolar 8 lira abi, öyle bir şey olan. Yo 7 liraydı en son baktım.
Senin yapacağım mizahı sikeyim ben.
<laughs>
Küfür etmesem de atıyordum.
Alsın Aliko, canlar bende alsın.
O bilerek olan duvara çarpıyor.
Gel gel bununla uğraşak biz.
Ölmeyin amına koyayım.
Ya var ağzına sıçarım.
Av başladı.
Solda da var.
Bir düşman kaldı.
Amına koydum, adam ölmüştü zaten.
Tamam.
Ama atma yani bomba, sen de pislik yapma.
O bilerek olan bir şeye bak şimdi. Şuraya atıyorum bak.
Bak önüme düşüyor ama. Canım gidiyor.
Bir düşman kaldı.
Çekil.
Bıçak koşun, bıçak koşun.
<laughs>
Dur.
Tertemiz.
Helal. Aya sokmadım onları.
Dolduruyorum.
Siktir.
Ciddi olayım diyorum ama patladıkça bir gülme geliyor.
Bir düşman kaldı. Tertemiz. Boş.
Arkadaşlar A'dalar. Lütfen gelir misiniz?
Böcek. Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Ben çok eğlendim. Ne diyorsun?
Tak bıçak.
Onlar da eğlenmiş midir?
Jet iyi oynamıyor ki amına koyayım.
<laughs> Öyle düşünüyorsan senin kafanı sikeyim zaten.
Kimin?
Dolduruyorum.
Senin.
Niye? Nasıl düşünüyorum ki? Dediğim için söylüyorum pezevenk.
Öldü kanka. <laughs>
Rengarenk.
Arkadaşlar.
Burası yokuş.
Bir düşman kaldı.
Has siktir. Nasıl ölmedi lan?
Ne bileyim lan. Dünya keşke bela alsaydım ya.
Çanta yolda. Bomba dostum yolda.
Oğlum nasıl lan? Lan mermi kafaların yanından geçti lan.
Benim kopya eğlenmeye hazır mıyız? Bakın şimdi.
Ayakta kalan son oyun.
Ağzına sıçayım ejder git.
Burada sorun ejder mi amına koyayım?
AFK diyor piçe bak.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
<laughs>
Sadece şifacıdan
Salakla bunlar.
Mantıklı söylüyor.
Av başladı. Gözlerini kapatalım.
Hayattaki tek derdim ejderimin olması. Onu da verme.
Bu ne oğlum, geleni sikiyorlar ama.
Bir düşman kaldı.
Ah.
Hayatım boşa gitmeyecek. Saldıranlar
Orospular.
Ee,
<laughs>